Evet arkadaşlar, bu sorumuzda dörtgen şeklinde bir halının kenar uzunlukları verilmiştir. Bu halının çevresi iki yüz seksen. Toplayalım. dört x burada var, iki x burada var, altı x, üç x burada var, dokuz x, bir x de burada var, on x artı eksi yirmi, eksi on beş daha, eksi otuz beş artı otuz beş de sıfırlar. O zaman artı seksen eşittir iki yüz seksen. on x eşittir iki yüz oluyor. X eşittir yirmi oluyor. X değeri yirmi. Buna göre kenar uzunluklarına bakalım. üç x eksi on beş, üç x altmış, burası kırk beş olacak. dört x eksi yirmi, dört x seksen olur. altmış olur yirmi çıkardığımız zaman. iki x artı otuz beş, iki x kırk, burası yetmiş beş olur. X artı seksen de burası yüz olur. O zaman en uzun kenar yüz, en kısa kenar kırk beş. Çıkardığımız zaman fark elli beş olur. Cevap C şıkkı bulunur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda çorap, tişört, pantolon görüyorsunuz. Burada tişört pantolondan ucuz. Yani yirmi küçüktür. Pantolon y eksi dörtten ucuz. Demek ki burada y büyük olacaktır yirmi dört. yirmi dörtten büyük olacaktır. Tişört pantolondan ucuz, çoraptan pahalıdır. Çorap x artı on, tişört pahalı olduğuna göre yirmiden küçüktür. X o zaman ondan küçüktür. Y ve X bu değerleri alacaktır. Satış fiyatları birer tam sayı olduğuna göre X ve Y tam sayı olması gerekiyor. Bu ifadenin y eksi x ifadesinin en küçük değerini alabilmesi için y'nin en küçük, x'in en büyük değerine sahip olması lazım. Y en küçük, x en büyük değerine sahip olması lazım. Y'nin en küçük değeri ne olacaktır? yirmi beş olacaktır. X'in en büyük değeri de dokuz olacaktır. Bu çıkartma işlemini yapacak olursak on altı cevap B şıkkı bulunacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda mutlak değerle ilgili mutlak değerdeki x eksi y ifadesi x eksi y olarak çıkıyorsa bunun anlamı x eksi y'nin pozitif olduğudur. Dolayısıyla x eksi y pozitif oluyorsa pozitif sıfır da eşit olabilir. X büyük eşittir y anlamına gelir. Mutlak değer z eksi c z olarak çıkmışsa bunun anlamı da z'nin negatif bir sayı olduğudur. Yani küçük eşittir sıfır olarak yazılabilir. Dolayısıyla x büyük eşittir y olduğu için ikinci ifade doğru. Z küçük eşittir sıfır olduğu için de üçüncü ifade doğru olmuş oluyor. Burada x eksi z'nin x eksi z olduğunu söylüyor. X'in z'den büyük olduğuna dair bir bilgiye sahip değiliz. Burada z negatif olmuş, x y'den büyük olmuş ama x ile z'nin arasında bir karşılaştırma söz konusu olamaz. Mesela z'nin yerine biz eksi bir yazsak, x'in yerine y'den büyük olacak şekilde x z'den büyük de olabilir. Mesela x'in yerine üç, y'nin yerine bir yazsak x z'den büyük olmuş olur. Ya da x'in yerine eksi beş yazsak, y'nin yerine de eksi altı yazsak bu sefer x y'den hala büyük ama z bu sefer ne olacaktır? X'ten büyük olacaktır. Diğerinde x z'den büyüktü. Yani belirsizlik var. Dolayısıyla iki ve üç cevabımız D şıkkı bulunacaktır. Yukarıda verilen dairelerin her birinin içine birer tam sayı, karelerin içine ise toplama ve çarpma işaretleri birer kez yazılarak K sayısı elde ediliyor. Buna göre sayılarla elde edilecek en küçük K sayısı kaçtır? Burada bakın beş ile eksi dördü çarparsak ne olacaktır? Eksi yirmi olacaktır. Eksi yirmi ve artı üç olduğu zaman da eksi yirmi artı üç eksi on yedi cevabını bulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bir karesel arazinin içerisinde bir ev kurulmuş. Boyutları B olacak şekilde. Burada evin dışında kalan park ve yeşil olarak düzenlenecek bölgenin alanı metrekare cinsinden nedir? Yani şuradaki taralı bölgenin alanını istiyor bizden. Toplam alandan A kare, evin bulunduğu alanı istemediğimiz alan B kare çıkartırsak A kare eksi B kareyi elde etmiş oluruz. Cevap Denizli olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda üç Adam isimli televizyon şovunun açılış konuşmasını her haftaya sırasıyla İbrahim, Oğuzhan ve Eser yapmaktadır. on birinci hafta konuşmasını Oğuzhan yaptığına göre, şimdi Oğuzhan on birinci hafta konuşmasını yapıyorsa o zaman İbrahim ne olacaktır? onuncu hafta, sonra Eser on ikinci hafta, bundan sonra dönüş yapacaktır. on üç tekrar İbrahim olacaktır. Demek ki İbrahim yaptığı onuncu hafta, on üçüncü hafta üçer üçer artacaktır. Bakın bunu on altıncı hafta. Üçer üçer artıyor. Bu sayılara dikkat ederseniz üçe böldüğünüz zaman bir kalanını veriyor. üçe böldüğünüz zaman bir kalanını veriyor. üçe böldüğünüz zaman bir kalanını veriyor. O zaman cevap şıklarında üçe bölündüğünde kalanı bir olan cevabımız olacaktır. A şıkkında üçe böldüğünde kalan ikidir. Olmaz. üçe böldüğünüz zaman tam bölünüyor. B şıkkı bu olmaz. D şıkkı da tam bölünüyor. Bu da olmaz. C şıkkı üçe böldüğün zaman üçe böldüğümüz zaman iki kalanını veriyor bize. Bu da olmaz. O zaman üçe böldüğümüz zaman kalanı bir olduğundan cevap E şıkkı olur.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda kakaolu fındık ezmesi gözüküyor. Burada içindeki miktarlar bu sayılarla iki, dört, beş ile orantılıymış. O zaman süt miktarı ikinin katı, şeker miktarı dördün katı, fındık miktarı beşin katı olarak ölçülendirmiş oluyor. Fındık ezmesinde iki yüz gram şeker bulunduğuna göre iki yüz gram şeker oluyorsa demek ki K'nın değeri elli olacaktır. O zaman süt miktarı iki K olduğuna göre yüz olacaktır. Fındık miktarı da beş K olduğu için iki yüz elli olacaktır. Fındık miktarı süt miktarından ne kadar fazladır? Fındık miktarı iki yüz elli, süt miktarı yüz olduğuna göre ne kadar fazladır? yüz elli fazladır. Cevap B şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda işaretlerle ilgili işaretler incelemesini yaparken çift kuvvetli olanların işaretleri her zaman artı olacağını unutmayalım. Dolayısıyla burada x'in karesi ve z'nin dördüncü kuvveti çift kuvvet oldukları için bunların işaretleri pozitif olacaktır her zaman. O zaman y kalıyor geriye. Bunun işareti de negatif olmak zorunda. Devam ediyoruz. Alttaki ifade y kare ifadesi her zaman pozitif bir ifadedir. Çarpımın pozitif olması için x'in de artı olması gerekiyor. Devam ediyoruz. X, Y, Z çarpımı negatifmiş. X ile Y çarptığımız zaman negatif elde ediyoruz zaten. Bunun tekrar negatif olabilmesi bu üç çarpımın Z'nin de ne olması gerekiyor? Pozitif olması gerekiyor. İşaretlerini bu şekilde bulduk. Hangisi kesinlikle negatiftir? X artı Y'ye bakacak olursak X artı Y'nin X artı Y eksi ama sonuçta toplamda kimin baskın olduğu belli olmadığı için X artı Y toplamı artı da olabilir, eksi de olabilir işareti. Mesela X'in yerine beş versek, Y'nin yerine eksi üç versek topladığınız zaman artı olur ama X'in yerine bir versek, Y'nin yerine eksi üç versek topladığınızda eksi yapar. Dolayısıyla burada bir belirsizlik söz konusudur. Bunda bir kesinlik bulamayız. Y'nin karesinin her zaman pozitif olduğu belli. X'in de pozitif olduğunu bulduğumuzdan dolayı bu kesinlikle pozitif bir ifadedir. Bu da olmayacaktır. Burada eksi y ifadesinin y'nin negatif olmasından dolayı eksi y'nin pozitif olduğu bellidir. X'in pozitif olduğu yine bellidir. O zaman ne kalıyor göre? Z'nin Z'nin negatif olduğunu söyleyeceğiz. Eksi z, z pozitif, eksi z negatif olacaktır. Fakat burada toplam ifadesi burası negatif olacak ama x ile eksi y'nin toplamı pozitif, bu z'yi e, negatif yapar mı? Toplamın negatif yapar mı? Belirsizdir. E, bundan net bir şey çıkmaz. D şıkkına bakacak olursak y eksi x ifadesi, y'nin değeri zaten negatiftir.
X'in değeri artı, eksi x ifadesi de eksi olur. Z eksi y, y'nin eksi değeri eksi ise eksi y o zaman, o zaman alt, artı olacaktır. Z'nin değeri de artı. Demek ki üst taraf eksi, alt taraf artı. Kesinlikle D şıkkı negatif bir ifadedir. Cevap Denizli. X, Y, Z toplamına da bakacak olursak yine burada X, Y toplamı evet artıdır. Z'nin de eksidir ama bu toplamın eksi mi artı mı olduğunu sayısal değerlerini bilmediğimiz için bilemiyoruz. Ama D şıkkı kesinlikle negatiftir. Cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda düven önünden kalkan otobüs yirmi bir dakikada ana yurta, yani şuradan şuraya ana yurt burası yirmi bir dakika sürüyormuş burası. Fuardan kalkan otobüs fuardan şu noktadan stadyuma şu noktaya on beş dakika, buradan buraya on beş dakika sürüyormuş. Düven önünden kalkan otobüs dört dakika sonra da fuara geliyormuş. Düven önünden kalkıyormuş. dört dakikada da buraya geliyormuş. dört dakikada. O zaman buradan buraya dört dakikada, buradan da buraya on beş dakikada gitti. Demek stadyuma kadar on dokuz dakikalık süre. O zaman stadyumdan ana yurda kadar da ne kalacaktır? on dokuz, iki dakika kalacaktır. Stadyumdan kalkan otobüs ana yurda iki dakikada ulaşacaktır. Cevap A şıkkı olur. Evet arkadaşlar, kuyrukta bekleyen kişileri görüyorsunuz. Burada bir imza gününde kuyruktaki kişiler görülmektedir. Nusret yazılara ait kitabını imzalamak için baştan beşinci sırada. Bu beşinci sırada oluyor. Demek ki önünde dört kişi daha var. beşincisi Nusret. Burada beş kişi var. Selin ise sondan yedinci sırada. Selin sondan yedinci sırada. Bu Selin'le beraber yedi kişi var burada. yedi kişi, Selin dahil yedi kişi. Nusret Selin arasında on kişi var. Şurada on kişi daha bulunuyor. Kuyrukta bekleyen kaç kişi vardır? Şimdi Selin'le dahil yedi kişi var burada. Arasında da on kişi var. on yedi. E baştan itibaren de beşincisi de Nusret olduğuna göre beş Nusret dahil beş kişi de var. on yedi. beş de Nusret dahil eklersek yirmi iki, cevap Denizli bulmuş oluruz.